Merhaba arkadaşlar, umarım iyisinizdir. Ben de bugün sizlerle Addons kanalımızdan plaj modu indireceğiz arkadaşlar. Bence güzel bir plaj olacağını düşünüyorum. Arkadaşlar benim o size demiştim hatta hayvanlara mod, hani hay, hayvanlara dönüşebilme modu arkadaşlar. Onu bu akşam oynayacağım sizlerle beraber. Bence çok güzel bir video olacak arkadaşlar. Siz de göreceksiniz. Siz de kuzeninizi alıp ya da arkadaşlarınızı alıp oynayabilirsiniz. Çok çok eğlenceli bir video. Gerçekten gül, gül, güleceksiniz galiba, öyle düşünüyorum. Neyse arkadaşlar hemen e, çeke, ben bu sabah bunu sabah çekiyorum. E, diğerini akşam çekeceğim arkadaşlar. Çünkü e, arkadaşlar bir de e, şeyler başladığı için, sınavlar başladığı için arkadaşlar çok video atamayacağım. Per, e, cuma hafta, yani perşembe, cuma, cumartesi işte öyle öyle çok videolar atamayacağım. Çünkü sınav haftası olduğu için arkadaşlar ders çalışmamız lazım. Siz de ders çalışmanız lazım. Eğer şey yap izlemezsiniz arkadaşlar. Neyse hemen girelim. Ay bu ne ya? Yanlışına gittim. Hemen şeyde addons yazıyoruz. Addons for Minecraft. Hemen açıyorum arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar burada Furniture, evet bu. Niye furniture yazıyorum bilmiyorum. Öyle bir şeyi buldum arkadaşlar. Evet aşağı falan iniyoruz, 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 iniyoruz. Hmm, bakalım iniyoruz, iniyoruz. İniyoruz. Heh, şu. Evet bu. beş Furniture Fantic Addons. İşte şu. Hemen get'e basıyorum. Heh. İnmesini bekliyoruz arkadaşlar. Evet, indiği an hemen open'e basıyorum arkadaşlar. Arkadaşlar bayram yaklaşıyor. Herkesin bayramını kutlu olsun diyorum şimdiden arkadaşlar. Bayramda ne yapacaksınız? Yorumlara yazın. Aa, bu ne ya? Bu nasıl bir mod? Bakın arkadaşlar burada şey modu var. Değişik bir şey. Bir bakayım. Hemen bunu düz dünya yapıyoruz. Arkadaşlar kaynak paketlerden. Arkadaşlar burada gördüğünüz gibi Advanced Door. Hadi burada onun bir üstün altında. Arkadaşlar neyse ben şimdi bunu etkinleştireyim, size bir şey diyeceğim. Arkadaşlar burada Creeper resmi var ya. Evet, Creeper resmi. Arkadaşlar onun videosunu çekeceğim işte. İşte hayvanlara dönüşebilme modu. Bir hayvana dönüşeceğim, beni bulacak arkadaşım ya da ben onu bulacağım.
Tamam, bunu yapacağız arkadaşlar. Ben şu. Onun bir üstü Advanced Sektörü Door, yani kapı. Arkadaşlar ben bu kapıyla garaj modunu indirdim arkadaşlar. Baktım olmadı. Diğer kapı modlarına da baktım arkadaşlar, çok şey yani çok kolay, hiçbir şey yok yani. Aynen dostum, yani kapı modu yani aynen kapı modu. O yüzden indirmedim arkadaşlar. Ö sizlerin beğenmenizi düşündüm. O yüzden indirmedim. Neyse bakın arkadaşlar, burada etkileştirmiş, hemen oluşturuyoruz. İnşallah güzel bir moddur. Evet geldi. Şimdi burada ben niye buraya bakıyorum şimdi? Bence şuradadır. Aha. Bu tek mi? Yoksa var mı? He, o çok güzel. Tamam. Şimdi evet arkadaşlar. Bu ne? Ben bu şeyleri şimdiden alayım arkadaşlar. Ama güzel bir moda benziyor. Şunlara bir bakın neymiş. Bu ne? Ot mu? Lan. Burada oluyor bununla beraber. Bakalım. Bu ne ya? Tak. Bu köylü mü? Neyse arkadaşlar hemen bakalım. Yumurtalar kısmında. Şimdi şunu alalım. Şu buzdolabı. Aa, şeyin resmi var. Şunu alalım arkadaşlar. Hmm, şu çadırı alalım. Başka başka. Şunu alalım arkadaşlar. Aa, elektrikli süpürge, şunu alalım. Oturmayı alalım. Aa, yatak. Yer yatağı. Bir de şunu, şunu alalım. Yer yatağını almadım. Şöyle bir saniye. Bir şey yapacağım. Şey açmam lazım. Heh. Şarjım da çok az kalmış. Bakın arkadaşlar bu böyle. Dur. Aa, kapanıyor. Pardon. Şimdi burada bir kamp çadırı yapacağım. Şimdi girip ya yine gelsin o. Ya ha. Ha, şimdi oturdum arkadaşlar. Tamam. Şurada kamp çadırımız. Ş e, şuraya dolabımızı koyalım. Oğlum lan ben buna vurmadım ki. Ya pembe ne alaka? Neyse. Bir şey olmaz arkadaşlar. Oğlum valla değişik değişik sesler geliyor ama. Evet, buraya işte şeylerimizi, etlerinizi falan koyarsınız arkadaşlar. Şurada da şurayı da şuna koyayım. Şurada pişirirsiniz. Evet bakın. Ey, düzgün bir yere koyayım mı? Bunu, burada aynı şey gelmişti.
Hmm, bu ne ya? Tövbe estağfurullah. Lan git. Tamam neyse arkadaşlar. Şunu şuraya koyduk. Tamam. Şunu da şuraya koyalım. Buna takas mı oluyor? Aa bu şeymiş. Tamam tamam. Şimdi arkadaşlar bunu da buraya koyalım. Bu ne? Buna da mı takas yapabiliyoruz? He, bunda işte kahve şey yapacağız. Dün. Ne oluyor? Tövbe estağfurullah. Tamam, e yaptık. Çadırımızı da yaptık. Şu oturma şeyini şuraya koymak istiyorum. Sit. Oturalım. Evet. Şura man Şura mangal. Bu mangal mı? Göremiyorum ki tam. Bir hava uçalım. Evet. İçinde yumurta pişiyor. Ya niye bunlara oluyor ki anlamadım. Neyse bunu bırakalım. Aa biz bunu denemedik. Hemen bunu da deneyelim. Diğerlerine bakalım arkadaşlar. Uy. Bunda bir şeyinizi asarsınız arkadaşlar. Lan. Ben bunu kıracağım. Bunu takas bile oldu. Yuh. Oha ya. Adam o kadar pardon adam görmüyor. Bu kadar ünlü olmuş ki artık şey kaldıramıyoruz bile. <clears throat> Neyse şunu alalım. Şunu alalım. <clears throat> Bu ne ya? Şunu alalım. Hmm, başka başka başka. Şu pervane şu. Şu televizyonu alalım arkadaşlar. Ee, başka başka. Bir de şurada bir de kahve vardı. Hangi kahve al? Şunu alalım. Ha, bir de şunu alalım. Bak şunu tam kalsın. Aa, böyle içe yiyebiliyor muyuz? Aha canım şey oldu burada gördünüz. Ya öf gitsin boş verin arkadaşlar. Sit. Şimdi ot bu oturmalık için mi yoksa? Ya oturmuşum mu yatmışım? Burada güneşi görüyoruz. Neyse arkadaşlar kalkalım. Şurada televizyonumuz var. Sit. Sit açmak mı, uzanmak mı, yatmak mı anlamadım. Ya vallahi yemin ederim arkadaşlar ben bilerekten vurmuyorum. Heh.
Biz bu televizyonu nasıl açacağız? Neyse kapansın. Aç, ha, çok şükür. Gelmedi. Gelmedi, gel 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 gel. Tamam. Aç. Açalım. E aç ama açılmıyor. Bunlar ne böyle? Ben aç dedi, gördünüz size daha yeni. Evet. Neyse bunu da geçelim arkadaşlar. Oha ya. Ya bunlar nasıl çalışıyor ki? Neyse arkadaşlar şuna bakmak istiyorum. Bu ne? Oha ya. Ya bu benimle beraber geliyor. Heh. Oğlum içinde bir kapı da lan. Oha. Boş bir şey. İçinde bakın. Bura uyuyamıyor muyuz? <laughs> Aa, bu canlı mı? T N T mi bu? Bu ne? Bu ne ya? Heh, çok şükür. Bu şey değil mi ya? İsmini unuttum. Öf, ismi ne diyor bunun arkadaşlar? Bu kadardı evet videomuz. Bir saniye. Evet arkadaşlar videomuz bu kadardı. Videoyu beğendiyseniz rica ederim arkadaşlar. Ben de beğendim ama bazı şeyler vardı. Gıcık aldığım şeyler. Evet arkadaşlar videomuz bu kadar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.